Yaptığım diyet işe yaramıyor çünkü vücudun metabolik adaptasyona giriyor. Çoğu kişiden vücudun kendini koruma moduna aldığı veya bir direnç kilosu olduğunu duymuş olabilirsin. Fakat böyle bir şey yok. Vücut ağırlığında %10'luk bir düşüş bazal metabolizma hızında %10'luk bir düşüşü tetikler. Bunun yanında NEAT yani egzersiz dışı aktivite termojenezi. Bu ne demek? Gün içerisindeki adımların, iş koşuşturman, ev temizliğin vesaire. Bunda da aynı şekilde 300 ila 600 kalorilik bir düşüşe yol açar. Günlük harcadığımız kalorilerin yani NEAT'in aslında günlük kalori harcamamızın bir çoğunluğunu oluşturduğu ortaya çıkmıştır. Diyelim ki birisi diyete 100 kilo başlıyor. Günlük enerji ihtiyacı 2500 kalori. 10 kilo verdi. 2500'den %10'u düştü. 2250 kalori BMR hızı kaldı. Bunun yanında 500 kaloride günlük enerji dışı aktiviteden yaktığından düştü. Burada da ne yaptı? 1750 kaloriye düştü. Zaten bu kişi 1750 kalorilik bir diyet uyguluyordu. Dolayısıyla dedi ki benim kilo verme sürecim durdu. Aslında zorlaştı. Ya fiziksel aktiviteyle günlük enerji açığını fazlalaştıracaksın, daha fazla enerji harcayacaksın ya da diyetindeki kaloriyi düşeceksin. Benden örnek verirsek ben şu anda bir değişim sürecine başladım. %20 yağ oranından %10 yağ oranına ne kadar hızlı ineceğimi hep birlikte izleyeceğiz hikayelerden. Fakat %10'dan sonra süreç çok daha zorlaşacak.
Niye ufak?
Ya günlük aldığım kaloriden kısacağım ya da harcadığım kaloriyi arttıracağım.
Hah, ayarladım.
Fakat bunlar kesinlikle gözünüzü korkutmasın. Metabolik adaptasyon korkulacak bir süreç değil. Tam tersine bilimin ışığında basitçe anlayıp şok diyetler uygulamadan planlı ve programlı ilerlenmesi gereken bir süreç.